Sevgili öğrenci, şimdi yaratım sürecini en derin düzeyde anlamaya başlıyoruz. Daha önce öğrendiğin gibi düşüncelerin, inançların ve hislerin yaşamındaki her deneyimi şekillendiriyor. Ancak burada duramayız. Bu bilgiyi gerçekten hayatına uygulayabilmek için evrensel yaratım yasalarını anlaman ve onları bilinçli bir şekilde kullanman gerekir. İşte bugün yaratımın gizli anahtarını keşfedeceğiz. Çoğu insan tezahür için sadece düşüncelerini değiştirmenin yeterli olduğunu zanneder. Ancak gerçek yaratım, zihnin, duyguların ve enerjinin tam uyumuyla gerçekleşir. Sen yalnızca düşündüğün şeyi değil, hissettiğin ve yaydığın frekansı da çekersin. Eğer iç dünyanda sahip olmuş gibi hissetmezsen, dış dünyada onu deneyimleyemezsin. Bu yüzden bir şeyi hayatına çekmek için yalnızca düşünmek değil, o enerjiyle titreşmek zorundasın. Bunun anlamı şudur. Eğer bolluk istiyorsan, önce zihninde ve bedeninde bolluk içinde hissetmelisin. Eğer sevgi istiyorsan, o sevginin var olduğu frekansta titreşmelisin. Peki bunu nasıl yaparsın? İşte adım adım rehber. Niyetini belirle. Net ol. Ne istiyorsun? Bir iş mi? Bir ilişki mi? Daha sağlıklı bir beden mi? Onu zaten hayatındaymış gibi hisset. Bu arzunun gerçekleşmiş olduğu bir anı hayal et. O an neredesin? Kimler yanında? Ne hissediyorsun? O hisse bedenini de dahil et. Ayakta duruşun, yürüyüşün, hatta nefes alışın bile değişmeli. Gerçekleşmiş haliyle hareket etmeye başla. Bunu her gün tekrarla. Çünkü bilinçaltın tekrarla programlanır. Her gece bu duyguyla uyu. Şimdi sana tezahürün üç büyük yasasını açıklayacağım. bir. Frekans yasası. Evren kelimeleri değil, enerjini algılar. Hissettiğin şey, hayatına çektiğin şeydir.
iki. Zamanın ötesinde varsayım yasası. Şu anda olmuş gibi hisset. Geleceğe bekleme, onu şimdi yaşa. üç. Bırakma yasası. Eğer sürekli oldu mu diye kontrol ediyorsan, aslında ona sahip olmadığını bilinçaltına kodluyorsun. Bırak ve güvende ol. Tezahürün en güçlü tekniklerinden biri, gece uykuya dalarken arzuladığın şeyin olmuş gibi hissedilmesidir. Çünkü bu an, bilinçaltının en açık olduğu zamandır. Bu anı bilinçli kullanırsan, yaratım sürecin hızlanır. Yatağa yatmadan önce gerçekleşmesini istediğin olayın içindeymişsin gibi bir sahne oluştur. Gözlerini kapat ve o sahneyi gerçekten yaşıyormuşsun gibi hisset. Hissettiğin mutluluk, huzur ve tatmin duygularıyla uykuya dal. Bu pratiği her gece tekrarla. Çünkü bilinçaltın tekrarlarla programlanır. Sevgili öğrenci, eğer yaratım sürecinde engellerle karşılaşıyorsan, bil ki bunun nedeni arzunun dış dünyada belirmesini beklemen, sürekli eksikliği düşünmen ve kanıt arayarak şüphe içinde olmandır. Unutma, arzunun hayatında belirmesini beklemek, onun senden ayrı olduğu yanılgısını doğurur. Oysa her şey senin içsel halinin bir yansımasıdır. Gerçek yaratıcı dış dünyada bir şeylerin olmasını bekleyen değil, onların zaten gerçekleşmiş olduğu bilinciyle yaşayan kişidir. Bilinçaltın senin en baskın inançlarını onaylar ve dış dünyada doğrulamak için çalışır. Eğer neden olmuyor diye sorarsan, bilinçaltın bu sorguyu bir emir gibi alır ve olmamaya devam etmesi için kanıtlar yaratır. Bunun yerine olmuş gibi hisset ve o his içinde yaşa. His yaratır. Eğer gözlerinle görmek için sabırsızlanıyorsan, aslında hala şüphe içinde olduğunu bilinçaltına söylüyorsun. Oysa dünya senin içsel gerçekliğinin aynasıdır. Önce iç dünyanı değiştir, sonra dış dünya bunu takip eder. Kanıt aramaya son ver ve tamamen olmuş gibi hissettiğin bir halde kal. Çünkü dış gerçeklik senin içsel varsayımına uyum sağlamak zorundadır.
Sevgili öğrenci, artık yaratım sürecinin sırlarını biliyorsun. Şimdi soru şu: bu gücü nasıl kullanacaksın? Kendini nasıl hissediyorsan, dünya sana onu yansıtır. Şimdi gözlerini kapat ve olmak istediğin kişi olduğun bir dünya yarat. O dünyada nasıl yürüyorsun? Nasıl konuşuyorsun? Kimlerle birliktesin? Ses tonun nasıl? Enerjin nasıl hissediliyor? Sadece hissetmekle kalma, içinde yaşamaya başla. Çünkü bu artık yalnızca bir görüntü değil, senin gerçeğin. İçinde taşıdığın his, şu anda içinde bulunduğun realiteyi şekillendiriyor. Zihnin önce inanır, sonra dünya ona uyum sağlar. İlk başta duyuların seni kandırmaya çalışabilir. Dış dünyadaki koşullar sana gerçeğin başka bir şey olduğunu söyleyebilir. Ama bil ki dış dünya yalnızca bir gecikmeli yansımadır. Gerçek, içinde yarattığın hissettiklerinle başlar. Eğer içsel dünyanda yeni bir realiteye tam olarak yerleşirsen, dış dünya buna direnemez. Çünkü senin içsel inancın, dış dünyayı şekillendiren en büyük güçtür. Şimdi bu bilgiyi sadece bir kavram olarak değil, kendi varlığının değişmez gerçeği olarak kabul et. Artık beklemeye gerek yok. İçindeki o gücü hisset, ona sahip çık ve yaratımın içinde yaşamaya başla. Çünkü sen düşündüğünden çok daha büyük bir güce sahipsin. Artık bilgiyi kullanma zamanı. İçindeki gücü kabul et ve kendi gerçekliğini yarat.